Ha götüne güvenen varsa... Siz kapıdan girerken Müslüm denen hıyar diye bir ifade mi kullandınız? Tiger bunları plazmanın yanına al. Video ne kadar güzel bir alet değil mi? Çök çök. Ben günde bir saat golf oynuyorum. Yeni başladım. Çok mu? Geliştiriyorum kendimi. Çök çök. Yavaş! Ama oynayamıyorum. Bak benim yarım saatimi aldınız. Yarım saatte arkadaşlar sizi dövse golf ne oldu? Belli bir zümreye ait diyorlar sporu. Hayır, golf sevgidir, herkese açık. Şimdi bir ağzınızı açın bakalım.
Nasıl?
Ağzınızı açın, ağzınızı. Golf oynuyoruz ya, delik lazım bana. Ağzınızı açın. Ha götüne güvenen varsa... Aç ağzını aç.